Üf, yok Haluk Bey ya, hala kapalı.
Deli edecek bu kadın beni ya. Niye böyle şeyler yapıyor? Aç aç aç, çabuk aç.
Galiba.
Emine, Meltem kayıpmış.
Kemal amca geldi.
Görüyoruz herhalde.
Ya bana bak damat, ne oldu?
Yok bir şey baba ya. Bir şey olduğu yok yani. Sen nereden duydun?
Duygu söyledi. Meltem'i aradım ama telefon kapalıydı. Yani cevap vermedi.
Oo, biz sabahtan beri arıyoruz Kemal amca.
Ya nerede bu kız? Niye böyle yaptı?
Vallahi Meltem Hanım kimselere haber vermeden böyle meçhul bir yere gitti.
Bana biraz tavır yapıyor herhalde.
Damat, kavga falan mı ettiniz?
Yok canım, etmedik. Ama o benim karakterimle hep kavgalı zaten. Benim karakterimle Yıldız'ı bir türlü barışmadı.
Ya damat kötü bir şey mi söyledin yoksa?
Yok baba ya, bir şey söylemedim. Ama benim bir şeylerime canı sıkıldı herhalde.
Ben gidip arayayım bari.
Nerede arayacaksınız ki?
Ya ne demek nerede arayacaksınız? Canı sıkıldıysa o alışverişe çıkmıştır. Hani iş yerinin yakınında bir alışveriş merkezi var ya. Ben gidip oraya bakayım. Ha, bu arada gelirse veya telefon ederse bana haber ver.
Tamam veririz baba, merak etme. Ulan durduk yere iş ne kadar büyüdü ya.
Acele etmeyin, daha da büyüyor. Gülfiden abla arıyor.
Nurten Hanım da beni arıyor. Alo?
Alo?
Sarı.
Ne sarısı?
Meltem'in en sevdiği renk sarı. En sevdiği çiçek de papatya.
Siz her şeyi biliyorsunuz o zaman Haluk Bey.
Bir gün böyle tatile çıkmıştık. Daha çocuklar falan doğmamıştı. Böyle gidiyoruz. Yolda lastik patladı. Ben sağa çektim, lastiği değiştirmeye başladım. O arada da Meltem ortadan kayboldu. Neyse ben lastiği değiştirdim. Sonra Meltem'i aramaya başladım. Böyle bir yamaç vardı, orayı çıktım. Of! Böyle papatyalarla dolu bir yer. Ve Meltem tam ortasına yatmış böyle, kollarını açmış. O kadar büyük bir keyifle uzanıyordu ki. Sonra yanına gittim ben. Haluk dedi, bak en sevdiğim iki şey bir arada. Papatyalar ve sarı. Sonra bana böyle gülümsedi. Şimdi en sevdiğim üç şey bir arada oldu. Papatyalar, sarı ve sen.
En mutlu olduğu gün de Duygu'yu doğurduğu gündü. Çünkü ilk defa anne olmuştu. Hani havucu doğurduğunda da tabii çok sevinmişti ama Duygu da farklı. İlk kez anne oluyor. İlk kez annelik duygusunu tadıyor. O yüzündeki o şefkat, sevgi, böyle bir garip bir ifade vardı. Onu hayatım boyunca unutamayacağım. En mutlu olduğu gün kesinlikle o gündü.
Sizin de aklınız başınıza, elinizdekini kaybettiğinizde geliyor Haluk Bey.
Siz kadınları hiç anlamıyorum ha. Yani böyle iki tane test çözünce karşınızdaki erkeği tanıdığınızı zannediyorsunuz. Yani teste mi kaldık? Sizi gerçekten seveni değil de size böyle çiçek getireni seviyorsunuz. Sizin için hayatını ortaya koyan, hayatını verebilecek birini değil de size böyle ay seni seviyorum, seni seviyorum diyene değer veriyorsunuz. Yani malın değerinden çok böyle ambalajına, süsüne bakıyorsunuz. O yüzden sürekli ayağınızı vuran ayakkabılar giyiyorsunuz. Ay.
Aman.
Meltem? Ana!
Hı.
Nereden çıktın sen?
Ne demek nereden çıktı? Ne oluyor ya?
Meltem sabahtan beri herkes seni arıyor. Neredeydin sen ya?
Evet, hala daha arıyorlar. Cep telefonunuz da kapalıydı.
Ben içeride uyuyordum.
Ne?
Ha.
Uyuyor muydunuz?
Ha, odadaydım. Ya çok uykum vardı. Kimse rahatsız etmesin diye telefonu da kapattım. Biraz uyudum.
Yani bütün millet Meltem Hanım'ı ararken o içeride horul horul uyuyormuş.
Ne var?
Emine hadi milleti ara da bulduk de geldi de içeride yatıyormuş da bir şey de. Paniğe kapılmasınlar.
Demek millet ben kayboldum diye endişelendi ha?
Yani biraz millet endişelendi doğru.
Sen?
Yok ya ben o kadar şey yapmadım yani.
Meltem Hanım, hani diyordunuz ya Haluk beni tanımıyor diye. Aslında bal gibi de tanıyormuş ama göstermiyormuş.
Biliyorum biliyorum duydum ama öyle oradan çok anlamadım. Şimdi bir daha söylesin diye buraya geldim. Hadi bir daha söyle.
Ne?
Biraz önce söylediklerini orada anlamadım. Çok güzel şeyler söyledin ama bir daha söyle. Yüzüme söyle.
Ya hadi ya ben acıktım. Hadi yemeği falan hazırlayın hadi. Hadi ölüyorum. Ne var yemekte?
Aa. Ya Haluk.
Ya ne var ya?
Ya bir insan nasıl bu kadar çabuk duygu değiştirebilir? Kaybolurum bak.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Bak gene giderim.
Ya yok öyle biz muhabbet ediyorduk. O anda ben şey ettim o yüzden şey ne adını söyle o şey.
Tam benle muhabbet et. Benle muhabbet et.
Ya ederiz işte. Ne soracağım, ne yemek var?
Haluk ben uyuyordum. Ne bileyim ben ne yemek varsa.
Emine ne yemek var?
Yaptım bir şeyler.
Tamam hadi hazırla.
Hadi.
Ya ne var ya? Şey seyredeceğim ben ya. Saat kaç oldu?
Ben kaybolurum.
Hayır hayır hayır, sen otur burada. Otur. Otur beraber seyredelim. Geldi geldi, kapıyı aç.
Oh, hediyenin içinde değiştirme kartı var mıydı?
Değiştirme kartına gerek olmayacak, aç hadi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi akşamlar.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Hayırdır? Niye mum var masada? Hazırlık mı var?
Belki öyle elektrikler falan kesilir diye koyduk.
Emine. Ya, hadi gel, sofra hazırlanana kadar şöyle otur, sana bir şey vermek istiyorum.
Hayırdır inşallah.
Oo.
Bu akşam bir tuhaflık var ama.
Yok canım, aslında sıradan bir akşam ama biz belki bunu ikimiz sıra dışı yapabiliriz.
Yerinizde olsam beklentiyi büyütmem Haluk Bey. Birazdan daha fare doğuracak.
Emine. Ben bugün sana bir hediye aldım.
Aa, nereden çıktı şimdi bu?
Öylesine içimden geldi, aldım.
Hangi dağda kurt öldü?
Ya Emine'den bunları bir posta duydum. Ya senden de duymayayım, ikinci baskı olmasın. Sen hadi hediyeyi aç.
Ay çok heyecanlandım şimdi. Açayım mı?
Aç hadi. He?
Hiç bakmayın, değiştirme kartı yok Meltem Hanım.
Ya.
Ya sen adamı hasta etmesene. Nasıl? Beğenmedin mi?
Yo yo, beğendim.
Hah, bak görüyorsun. Ya.
Sizi kırmamak için yalan söylüyor.
Meltem, ona yalan söylemediğini söyler misin?
Haluk'cum yani pembe de olsa üst üste iki yalan söyleyemem.
Nasıl ya?
Beğendim diye size yalan söyledi. Yalan söylemedim derse ikinci yalan olacak işte.
Peki pahalı bir şey desem faydası olur mu?
Hayatım hiç önemi yok yani. Önemli olan aslında senin bunu düşünmüş olman.
Tabii. Biraz düşünmeden alınmış gibi.
Emine. Hediye alanda kabahat. Paranla rezil olmak diye buna deniyor herhalde.
Abartma Haluk. Yani tamam, çok güzel bir şey yapmışsın. Teşekkür ederim.
Çocuk mu avutuyorsun sen ya? Beğenmedin işte.
Ne yapayım ama Haluk, yani hiç benim tarzım olan bir şey almamışsın.
İyi tamam, yarın geri götürürüm, veririm ya.
İyi Haluk, öyle yap. Yani sen benim karşıma geçip de ben karımı tanıyamamışım diye üzülmüyorsun da böyle surat asıyorsun.
Ha şimdi seni tanımıyorum ben yani.
E tanımıyorsun tabii, aldığın hediyeden açıkça belli.
Canım Haluk Bey de sizi düşünmüş almış işte. En azından gidiş yolundan puan vermek lazım.
Ay zaten ben niyetine bir şey demiyorum ki Emine. Hatta bu yüzden teşekkür bile ettim.
Aman istemez teşekkür meşekkür. Beni tanımıyorsun manımıyorsun gibi şeyler söyleme yeter.
Neyse bu hediye olmadı. Artık önümüzdeki hediyelere bakarız.
Bakalım beni ne kadar tanıyormuşsun Haluk.
Acele etmeyin Haluk Bey. Önce bildiğiniz sorulardan başlayın.
Emine bir dakika dur ya, bu ciddi bir şey. Yani bu önemli bir test, bekle. Söyle bakalım Haluk. Benim en sevdiğim renk ne?
En sevdiğin renk...
Sen niye Emine'ye bakıyorsun? Ha? Niye Emine'ye bakıyorsun? Bilmiyor musun da ondan yardım istiyorsun?
Hayır hayır ya, öyle gözüm kaydı.
Ha.
Senin en sevdiğin renk kırmızı.
Değil.
Nasıl değil? Kırmızı harika bir renk ya. Nasıl sevmezsin?
Tam kırmızı güzel bir renk ama benim en sevdiğim renk değil.
E bu senin hatan. Yani kırmızı sevilmez mi ya? Gül rengi bir kere.
Uzatma Haluk. Bilmiyorsun işte. Bir sonraki soru. Benim en mutlu olduğum gün hangisi?
Heh, kolay yerden geldi bu sefer.
En mutlu olduğun gün benimle evlendiğin gün.
Seninle evlendiğim gün tabii ki çok mutluydum ama en mutlu olduğum gün o gün değil.
Ha seni mutlu edemedim yani.
Lafı dolandırma Haluk. Bu soruyu da bilmiyorsun.
Ne yapayım canım, bu kişisel bir şey. Sen benim en mutlu olduğum günü biliyor musun?
1992 Beşiktaş'ın şampiyon olduğu gün. Daha önce seni hiç o kadar mutlu görmemiştim.
İnsan mutlu olmaz mı canım? Hiç yenilgi görmeden şampiyon olmuşuz. Düşün bak. Metin, Feyyaz, Şifo, Ali, Sergen, efsane kadro. Öf, öf, öf.
Mutluluğu hala devam ediyor. Tam isabet Meltem Hanım, gördünüz mü?
E peki neymiş senin en mutlu olduğun gün?
Bugün olmadığı kesin.
Benim yapmaktan en çok hoşlandığım şey ne?
Alışveriş yapmak.
Haluk, ben sana kadınların yapmaktan hoşlandığı şeyi sormuyorum. Benimkini soruyorum.
Alışveriş yapmak olmuyor mu yani?
Olmuyor Haluk. Ya 5 sorunun 5'ine de doğru cevap veremedin. Ha, daha fazlasını da sormak benim içimden gelmiyor yani.
Ivır zıvır şeyler bunlar. Ben seni bal gibi tanıyorum.
Öyle mi? Niye hakkımda hiçbir şey bilmiyorsun o zaman?
Ya hepsi hikaye. Yok en sevdiğin yemek neymiş, yok en çok neye kızarmışsın. Bunlar göreceli şeyler kızım.
Hiç de değil efendim. Benim en sevdiğim renk hiç değişmedi. Ayrıca en mutlu olduğum gün de hala hatırladığım o gün. Sen bunun farkında değilsin, o ayrı.
Haluk Bey, ben size bir tüyo vereceğim. Bence bu gidişle Meltem Hanım'ın en sinirli olduğu gün bugün olacak. Eğer soru olarak en sinirli olduğum gün sorusu çıkarsa bugünü söylersiniz. Bir şans daha verin. Kurtarma sözü falan yapın.
Gerek kalmadı Emine.
Tamam, bir tane daha sor. Sor, bu sefer kesin biliyorum. Sor.
Benim asla yapmayacağım bir şey nedir?
Beni rahat bırakmak. Ya tamam şaka yaptım ya. Tamam şaka yaptım. Söylüyorum, asla yapmayacağın şey... Üçüncü çocuk.
Ay yeter Haluk, vallahi yeter yani. Bari moralimi bozma.
Ya, peki hepsinin doğru cevabını söyle bana şimdi.
Ya bunlar senin benimle yaşarken göreceğin, öğreneceğin şeyler. Ben böyle liste yapıp senin eline tutuşturamam ki.
Meltem Hanım nereye gidiyorsunuz? Daha çay koyacağım.
İstemez.
Ya kardeşim ben bir tek şey bilirim. Biz seninle 25 sene aynı yastığa baş koymuşuz. Daha ne bileyim.
Bu gece hariç Haluk Bey.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.